Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından doğada azalmış hayvanların üretme istasyonlarında üretilerek tekrar popülasyonunun artırılması amacıyla kurmuş olduğu Tekkeköy ilçesindeki Gelemen Sülün Üretme İstasyonu'nda nesli tükenme tehlikesi altında olan binlerce sülün üretiliyor. Erkek sülünler baş ve boyunlarındaki yeşil ve lacivert renkleriyle dikkat çekerken dişilerse kül rengi, açık veya koyu kahverengi görünümleriyle diğerlerinden ayrılıyor. İstasyonda kurulduğu günden bugüne kadar üç yüz yetmiş bin sülün üretildi. Halihazırda on dört bin adet sülün üretilme kapasitesi bulunan tesis faaliyetlerine devam ediyor. Çalışmalar hakkında bilgi veren Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar on birinci Bölge Müdürlüğü Avcılık ve Yaban Hayatı Şube Müdürü Ertan Kuduban şunları söyledi.
İstasyonumuz bin dokuz yüz altmış dokuz yılında on bir dönümlük alanda kurulmuştur. E, alanda biyolojik çeşitliliğin sürdürülebilirliğinin sağlanması, genetik kaynaklarımızın korunması, popülasyonu doğada azalmış hayvanların üretme istasyonunda üretilerek tekrar, e, popülasyonun artırılması için, e, alanlara yerleştirilmesi ve gelecek nesillere aktarılması sağlanması amacıyla Genel Müdürlüğümüz, Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz üretim istasyonları kuruyor. Sülün üretme istasyonumuz da bu amaçla kurulmuştur. E, ülkemizde, e, İstanbul ve Samsun ilinde iki tane sülün üretme istasyonumuz var. Burada üretilen hayvanlar e, habitatlarına, yaşam alanlarına uygun alanlara yerleştirilmektedir. Sülün, e, erkek, e, sülünler kızıl ve lacivert renkte, e, dişi sülünlerimiz ise, e, kahverengi üzerinde, e, bej ve üzerinde kahverengi lekeler bulunan, e, hayvanlardır.